Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft Zor Mod 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Hiçbir hile falan kullanmıyoruz. Sol altta göreceğiniz üzere. En son nerede kalmıştık hemen gösteriyorum. Burada kalmıştık. Bilmiş olduğunuz üzere biraz demir kasmıştık. Bayağı çok dediğim de bayağı az şeyimiz var. Ve bilerek sandığa koyduk. Önceki sefer malzemelerimiz çünkü şey olmuştu. Ne diyorlar ona? Kayıptı o yüzden. O zaman hazırsak tekrar başlıyoruz. Bir sefer hedefimiz madene inmek. Madene ineceğiz. Eğer bizi beğenirseniz, YouTube kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hatalarımız varsa hatalarımızı da bize yorumlar üzerinden belirtmeyi de lütfen unutmayınız. Teşekkürlerimizi şimdiden sizlere sunuyoruz. O zaman hazırsak başlıyoruz. Mağaramız hangi kısımdaydı bir kontrol yapalım. Burası değildi, ben eminim. Bir gidelim. Burası da değildi. Bakalım. Şu aşağıda deniz vardı galiba. Evet, bayağı büyük bir deniz vardı. Şuraya bakın. Şuraya bakın. İlk defa görüyorum. Hemence gidelim mağaramıza, çünkü bugünkü hedefimiz mağaraya gitmekti. Ve güzel bir, yani iyi bir şekilde mağaradan gerekli şeylerimizi çıkartmayı hedefliyoruz. Madenlerimizi. Ve bu sayede hızla gelişmeyi hedefliyoruz arkadaşlar. Hemen hızla ilerliyoruz. Evet. Yiyeceğimiz hala az. Etrafta yiyecek bulursak yememiz gerekiyor. Güzel bir dünyaya düşmüş olduğumuzu fark ettim. Kontrolleri sağlıyorum şu an. Evet. Biraz daha şu taraflara gidelim. Evet. Ayrılabiliriz. Şuradan devam ediyor. Şu mağara şurada. Şu bölgeye mi gitsek acaba bilmiyorum. Çok evimizden, bölgemizden çok aşırı uzakta olur bu. Bir bakalım. Mağara şu şeyde de vardı. Bir oraya gidelim. Belki iyi bir mağara bulacağımızı düşünüyorum. Etrafta ben önceki videoda her gezdiğimde bir mağara görüyordum. Nedense şu an pek göremedim ya. Bakalım. Evet. Şurada galiba. Evet, orada mağara var. Mecburen oraya gideceğiz arkadaşlar. İnşallah. Bir şey soracağım. Az önceki mağara değil miydi? Evet, az önceki mağaraydı. Burada bir yerde bir mağara vardı. Ben de... Aa, burası. Burasıydı. Evet, burasıydı. Bismillah diyelim ve yavaş yavaş ilerlemeye başlayalım. Evet, şimdiden gelmeye başladılar. Gel buraya, gel gel. Çok kötü patladı. Evet. Şunu orada patlatabiliriz aslında. Arkamızda bir şey gelmiyor. Evet. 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 Bayağı canımız gitti. Bakıyoruz. Bu bölgede hiçbir şey yok. Ama bu mağara bile değil. Tekrar şu su üzerinden çıkmayı hedefliyorum. Hızla çıkmaya başlayalım. Evet. Evet. Tamam. Tamam, hızla çıkmaya başlıyoruz. Zamanımız çok kısıtlı. Bakalım, evet. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Ne oluyor? Mouse'da bir sorun var galiba yine. Hızlı. Burada bir yerde mağara vardı. Nasıl şu an yok ya?
Evet, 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 evet. İşte burası. Bizim o güzel mağaramız işte burası. Evet, hayırlısıyla inmeye başlıyoruz. Şuradan insek sorun olmaz, ölmeyiz. Bayağı büyük bir mağara. Yiyeceğimiz şu bölgede çok güzel demirlerin olduğunu fark ettim. Yanımıza hiçbir blok da almadık. Bu çok kötü ya. Yanımıza hiç blok da almayı düşünmedik. İhtiyaç duymadık aslında. Neyse biz bir şöyle... Şu bölgede demir var. Şurada bir demir var. Hemen hızlı bir şuraya çıkalım. <laughs> Demir kazmamızı değil, bu şeyler için taş kazmamızı kullanıyoruz. Demirimiz gelsin hemen. Bir, o şansa bak. Burayı hiç fark etmedim ben. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha verseydi güzel olurdu. Bir etrafını kazalım. Genellikle etrafını kazınca birazcık da olsa gözükür diye biliyorum. O, öleceğiz lan. Evet, şurayı kapatalım. Hemen şurayı kapatalım. Yoksa öleceğiz, evet. Evet. Çok kötü vurdu. Bize çok ani vurdu. Canımızın yükselmesini bekliyoruz. Evet. Bakıyoruz. Evet. Orada. Evet. Çok fazla mağaramızda çok fazla şey var. Evet. Şurayı biraz kazsak aslında. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Gelebilirsiniz şimdi. Şuraya bak, maşallah. Kazan gibi. Gel lan buraya. Evet, ölmüşüz şimdi. Bir yiyecek daha yiyelim hemen. Evet, yiyeceğimizi yedik. Zombiler bayağı erken yetişiyorlar. Gelmeye başladı buraya. Şu zombileri öldürmeliyim, evet. Lan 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 lan. Mecburen böyle bir şey yapmamız gerekiyordu. Öleceğiz. Öleceğiz gibi duruyor. Tamam, çok güzel. Hemen hızlı hemencik. Şurada bir yiyeceğimizi yemeye başlayalım, evet. Canımız bir fullenmeye başlasın. Evet, bakalım. Evet. Kontroller sağlanıyor. Bize saldıracak mı şuradaki? Evet, bize saldıracak maalesef. Gel, eyvah gelmeye gel. Bu sefer canım hiç gitmeyecek. Tamam. Zümrüt var. Acaba şu zümrütü kırabilecek miyiz bununla? Kırdık, evet evet evet. Ha, ilk defa bir zümrütümüz oldu. İlk defa. Okçu var burada. Şu yukarıda demirler var. Evet, bizi görmüyor şu an hiçbir şey. Evet. Şöyle biz biraz kazalım. Evet. Şöyle. Çok iyi gidiyor. Kaç dakika olmuş video? 8 dakika olmuş. Bunun editiyle videoyu çok kısaltmayı düşünüyorum. Oo, şurada devamı var. Çok... Hayır, öylece az burada bizi itebilirdi. Bakalım hemen şöyle bir çıkmaya başlayalım. Şöyle şuraya bir adet taşımızı koyalım. Önceki seferki gibi de şöyle yapalım hemen. Evet. Şöyle. 5. Hayır. Hayır.
Lan, lan, lan. Hayır, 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 hayır. Çok kötü vuruyorlar. Gel buraya. Evet. Hızlı, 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 hızlı. Çok sıkıntılı bir durumdayız şu an. Burada bir şey. Evet, demirlere geldik. Bir. Evet. Akşam olmak üzere bu arada. Hemen hızlı bir şekilde hala ok atmaya çalışıyorlar bize utanmadan. Yiyeceğimizi yemeliyiz. Hızlıca. Şöyle şuradan demirlerimizi almalıyız. Evet, bu bir. Şuradaki iki. 8 adet demir, bu çok kötü bir şey bizim için aslında. Biz şuradan gelmiştik değil mi? Geldiğimiz yoldan geri dönemeyiz. Biraz daha maden almamız gerekiyor ama çok fazla şey var burada. Hepsini yenemeyiz. Bu yüzden mecburen şu anlık elimizden bir şey gelmez. Gitmeliyiz. Çıkmalıyız bu bölgeyi hemen. Bu bölgeden kurtulmalıyız. Yoksa ölebiliriz. Taşları kıracağız. Evet. Şöyle şu taşları da şuraya koyalım. Evet. Evet. Üf, ne oluyor? Evet. Çıktık. Etrafta bir şey var mı? Kontroller sağlanıyor şu an. Bakıyorum. Evet, şu anlık bir şey gözükmüyor. Şu bölgeye de biz bir inelim. Bir bakalım ne var. Kömürden başka hiçbir şey yok burada. Ancak yiyeceğimiz çok aşırı az. Bu yüzden yiyecek bulmamız gerekiyor. Burası da dışarı çıkıyor. Ne var böyle? Evet, yürü. Tamam, sorun yok. Çıkıyoruz ama burayı ne aydınlatıyor? Öbür. Evet, buymuş. Oy, zümrüt, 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 zümrüt. Biz zümrütü nasıl fark etmedik? Bir adet zümrüt daha geldi burada. Ve en sonunda burayı X-ray ile açmayı deneyeceğiz ve bakacağız ne durumda. Burası nasıl bir yer? Allah şahit hiçbir şekilde X-ray falan hiçbir şekilde açmadım. Buraya bakın siz. Az önce geldiğimiz yerdi burası. Hemen evimize gidiyoruz. Hemen yatmamız gerekiyor. Şuraya bakın. Hemen hemen hemen. Hemen hızlı. Hızlı bir şekilde gitmeliyiz. Evet evet evet. Hayır. Hayır. Hayır kır. Gel gel gel. Tamam. İşimiz yok. Yatalım hemen. Bugünü de bitirdik hayırlısıyla. Evet. Hemen taşlarımızı demirlerimizi pişirelim. Zümrütlerimizi buraya bırakalım. Evet, çok iyi. Yiyecek, acil yiyecek aramamız gerekiyor. Yiyeceğimiz çok kötü. Çok az yiyeceğimiz var. Evet, bakalım. Creeper gel buraya, gel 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 gel. Patladı her zamanki gibi zaten. Ne zaman patlamadığını gördük. <laughs> Elhamdülillah. Gel buraya Creeper. Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öleceğiz. Ben vallahi şuradaki Enderman'i şey zannettim. <laughs> Devam edelim. Bu böyle. Evet. Bakıyorum.